Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Tekrardan.
Tekrardan. Bu bizim aslında çektiğimiz ilk YouTube videosu. İlk adam akıllı çektiğimiz <laughs> YouTube videosu.
Öylesi.
Aynen, bundan öncekiler sırf böyle YouTube'u deneyelim, nasıl bir yermiş bir keşfedelim diye çektiğimiz. Bu tamamen YouTube'umuzun ilk videosu olacak. Bir bizi tanıyın tarzında bir video olacak. Hiç soru hazırlamadık. Aslında çok baktık. Hatta şöyle bir şey oldu. Ben dedim ki Instagram'dan soru cevap yapalım dedim. Onları toparlayalım. YouTube'da sunarız dedim. Hani video olarak çekeriz dedik.
Ama ben gerek yok dedim.
Hayır gerek yok dedi. Onu da geçtim, ben unuttum böyle bir şey yapmayı. <laughs> O yüzden video çok spontane oldu. Aslında böyle ufak tefek YouTube'da izlediğimiz videolardan biraz feyz alarak başlayacağız aslında. Nasıl tanıştık? YouTube'a nasıl karar verdik başlamaya? Kaç yaşındayız? Evli miyiz? <laughs> Böyle şeylerden bahsedeceğiz aslında. İlk önce Halil'le başlayalım. Önce kendini tanısın, sonra ben devam ederim.
Merhaba arkadaşlar. Ben 30 yaşındayım.
<laughs> 30 olmadı, saçmalama.
30 oldum. <laughs> 30 oldum sayılır.
Halil ben 25 yaşındayım. Aramızda 4 yaş var. Sen 29'sun.
29 olmuşum tamam.
Halil bir an önce 30 olmak isteyenlerden.
Ben 30 olarak görüyorum kendimi. Çok yaşlı.
<laughs> Bu sektöre çok geç atıldın.
Sağlık işindeyim. Özel bir hastanede ikimiz de Sümeyye ile birlikte çalışıyoruz. Anjiyo teknikeri, anjiyo hemşiresi olarak çalışıyorum. 10 yıldır bu işi yapıyorum. Memnunum hayatımdan. Bu işe karar verdik. YouTube işine karar verdik.
Ben de 25 yaşındayım. Şubat ayının 26'sında 25 yaşına girdim. Normalde diş protez teknisyeniyim ama bu sektöre kendime ait hissetmediğim için kurumsal bir firmada işe başladım. Aslında kurumsal da bana çok uygun mu onu bilemiyorum ama zamanla keşfediyorum. 5 senedir kurumsal firmadayım, yani uygunum bence artık. Yakın zamanda terfi ettim. Fiyatlandırma uzmanlığına geçtim. Ondan öncesinde diş hekimi asistanıydım. Sonra vezneydim. Şimdi fiyatlandırma uzmanı oldum. Terfime tebrik ediyorum.
Bu arada tebrik ederim.
<laughs> Sağ ol.
<laughs>
Halil tebrik etmemişti de. <laughs> Hiç.
Aynı hastanede çalışıyoruz. Hani sabah akşam birlikte gidip geliyoruz işe.
Ama hiç görüşmüyoruz.
Kolay oluyor. Ama hastanede hiç görüşmüyoruz.
Hiç görüşemiyoruz. Çünkü
Toplasan 3,5 yıl falan oldu. Toplasan 2-3 kere birlikte yemeğe çıkmışızdır hastanede.
aynen öyle. Bir de Halil benimle böyle ilk sevgili olduğu zamanlarda falan bile hani yemeğe çıkmaya çok çekiniyordu. Yemeğe çıkmak istemiyordu böyle. Hani kurumsal bir firma. Hani çok fazla duyulmak istemiyorduk. Hatta biz evlendikten sonra bizim evli olduğumuzu bile bilmeyenler vardı. Bu arada biz evliyiz. 27 Eylül 2020'de, yani pandemi çiftiyiz. 2 senedir falan.
Pandemi mağduruyuz aslında.
Pandemi mağduruyuz. Bizim başımıza gelenler. Bunu ayrı bir videoda anlatırız. Pandemi düğünü diye. Çünkü gerçekten adam akıllı bir kına videom, bir düğün videom, daha doğrusu düğünümüz olmadı. Hani olamadı o süreçten dolayı. Sadece nikah vardı.
Sadece nikah ve fotoğraf çekimi şeklinde yaptık.
Aynen o tarz. Ama bence Düğünümüz olmadı ama fotoğraf çekimimiz çok güzeldi. Benim çok içime sindi. Bir videoda da onları gösterebiliriz eğer isterseniz. Devam ediyorum. Başka ne tarz bir soru soruyorlardı? Yaşımızı söyledik, evli olduğumuzu söyledik.
İş söyledik.
İşimizi söyledik. Nasıl tanıştık? Bize aslında çevremizden bu tarz sorular çok geliyor. Nasıl tanıştığımızla ilgili. Biz
Hastanede görüştük.
<laughs> hastanede.
Hastanede tanıştık.
Ben o olayları çok bilmiyorum. Halil diyor ki bana diyor işte biri senin adını söyledi diyor, seni tanıyormuş falan diyor.
Kuşlar zikretti.
<laughs> Kuşlar söyledi ama kim olduğunu bilmiyorum. O kadını tanımıyorum. Benim adımı nereden biliyor hiç bilmiyorum. Bunları dediğim gibi ben öğreneyim, detaylı bir videoda anlatırız zaten. Ama kurumsalın faydaları diyorum. O şekilde tanıştık biz Halil'le.
Aslında aynı hastaneden biriyle evlenmeyi düşünmüyordum ben. Sümeyye de aynı şekilde düşünmüyordu ama işte nasip kısmet her şey.
Ben de o şekilde. Aynen. Hatta Halil'le tanışmadan 1-2 ay öncesinde miydi? 1-2 hafta öncesinde tam tarihi hatırlamıyorum. Eski komşularımızdan bir tanesi şey demişti. Ha Sümeyye hastanede birisiyle hiç görüşmüyor musun ya falan. Ben direkt reddediyordum. Hayır kesinlikle istemiyorum aynı hastaneden birisini falan diye büyük konuşmuşum büyük ihtimalle. Ama bence aynı iş yerinde olmak güzel bir şey. Çünkü sabah beraber çıkıyoruz, akşam beraber geliyoruz ama Halil'in tabii bazen çok nöbetleri oluyor. Denk gelemediğimiz zamanlar da oluyor ama bence güzel bir şey. Aynı anda evden çıkıp aynı anda eve girmek falan. Aynı anda yemek yapıyoruz vesaire.
Çok büyük avantajları var.
Avantajlar konusunda bayağı iyi o konuda. Ama bence görüşmüyorsanız <laughs> çok iyi. Aynı hastanede sürekli görüşüyor olursanız, aynı evde de sürekli birliktesiniz, sıkılır mı insan? O biraz muallak, soru işareti.
Soru işareti. Bizim bir tane de küçük motorumuz var.
Aynen, bir tane de motorumuz var.
Birlikte
Küçük.
yazın biniyoruz.
Yazın genelde biniyoruz. Çünkü buradan Bebek'e 2,5 saatte falan gittiğimiz <laughs> için mesela. <laughs> Ama bizi işe gidip götürmesi için yeterli bir şey. Araba yerine motor çok mantıklı.
Bence gayet çok iyi. Şu an yazın çok muhteşem bir şey.
Çok rahat, konforlu bizim için.
Tavsiye ederiz.
Aynen, gerçekten. Az önce düğünden geldik mesela. Bakmayın böyle pijamalı ve üstüm makyajlı. Az önce çok yakın bir arkadaşımın düğününden geldik. Hadi dedik video çekelim, bir deneyelim nasıl olacak diye. O yüzden böyle kameranın karşısına oturduk. Bu arada YouTube'a girmeye nasıl karar verdik?
Senin yüzünden.
<laughs> Benim yüzümden.
<laughs>
Ben aslında 12 yaşından beri YouTube izleyicisiyim. Benim arkadaşlarım çok teşvik ediyorlardı. Hadi Sümeyye sen YouTube'a gir, işte makyaj videosu çek, şöyle yap, böyle yap falan. Ben çok cesaret edemiyordum bu işe. Hani editiyle mi uğraşacağım, işte onun için iyi bir ekipman lazım. Ben bir iş yapacaksam benim için o işin mükemmel olması gerekiyor hazırlık sürecinde. Yani işte kamera olması lazım, işte tripodu, ışığıydı, oydu, buydu, şuydu bilmem ne derken çok iyi olması lazım. O süreçler benim kafamda çok soru işareti bıraktığı için ben hiç başlayamıyordum böyle bir işe.
Sonra baktım Halil çok hevesli. Bu heves özellikle evlendikten sonra ortaya çıktı. Bir de çok fazla böyle çift videoları falan izliyorduk işte YouTube'dan. Beraber de çok YouTube izleyicisiyiz zaten.
Bizim kendimiz de çok fazla video çekiyoruz aslında birlikte.
Aynen. Normalde de çok fazla video çekiyoruz böyle.
Ama paylaşmıyorduk.
Aynen paylaşmıyorduk.
Bu
Sonra dedik ya biz ne yapsak, bir YouTube falan mı açsak? Sonra çevremizde sürekli bize şey yaptı. Ya siz YouTube çekseniz çok güzel olur. Motorunuz da var zaten. Hani çok eğlenceli şeyler çıkar falan, denesenize dediler. Biz de neden denemeyelim dedik. Öyle başladık. Yakın bir zamanda telefon falan aldık. Dedik önce telefonla bir çekelim nasıl olacak falan diye. Öyle başladık. Bakalım artık nasıl ilerleyecek. Aynen.
hayırlısıyla inşallah sizlerin de desteğinizi bekliyoruz.
YouTube'a bu şekilde atılmış olduk. Bu bizim ilk videomuzdu. Yani aklımıza gelen soruları cevapladık aslında. Genelde çevremizin bize sorduğu soruları bir nevi şey yapmak istedik ama genel olarak açmamız gereken bazı konular var. Mesela nasıl tanıştığımızla ilgili bazı şeyler var. İşte düğünümüzle alakalı video çekeceğiz.
Pandemi dönemi.
Pandemi dönemi düğününle alakalı. Onları çekmemizi isterseniz eğer çekeriz. Bu videoda da
Sizin de sorularınız varsa yorum atabilirsiniz.
aynen yorum olarak bırakabilirsiniz.
Önerileriniz varsa önerilere açığız, eleştirilere açığız. İyi kötü hepsine açığız.
Tamamen. <laughs> Hakaret içermediği sürece her eleştiri kabulümüzdür. Başka söyleyeceğimiz bir şey yok galiba.
Başka yok zaten, bu kadar yani.
Aynen bu kadar.
Ayrıntılı videolar daha sonra çekeceğiz zaten.
Aynen diğer videolarda. Bu bizim ilk videomuzdu. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, ayrıca kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Tamam, kapat. <laughs> Bence güzel oldu değil mi?
Bilmiyorum ki çektik mi?
Allah'ım ne olur çekmiş olsun. Halil şu an başlatmadı.